Üçüncü Uluslararası İpek Yolu Sultanhanı Festivali başlıyor. Kültür, sanat, halı, tekstil hepsi bu festivalde buluşuyor. Halı koleksiyonları, mehteran konserleri, defileler, çocuk etkinlikleri, semazen gösterileri, halk oyunları, söyleşiler,
Çok kısa zamanda göremeyeceğin kadar çok şeyleri yan yana görürsün.
konserler.
Düşün ki güneşsin ufkumda, düşün ki saçların omzumda. Şu an seni unuturum gücüm olsa, birkaç damlasın yastığımda.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Telli turnam selam götür.
Aa gel bostana gel, vay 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 vay.
Haydi hep birlikte Selçuklu'nun Anadolu'ya attığı en büyük imza olan Sultanhanı'nda buluşalım. Festivalimize tüm halkımız davetlidir. Fahri Solak, Sultanhanı Belediye Başkanı.